Merhaba ve Akademik Tarih kanalıma hoş geldiniz. Bugün Osmanlı tarihinin en çok merak edilen ve en güçlü kadın figürlerinden biri olan Hürrem Sultan'ın hikayesini masaya yatıracağız. O sadece bir cariye olmaktan çıkıp bir imparatorluğun kaderini etkileyen, eşi benzeri görülmemiş bir güce erişti. Peki bir zamanlar Ukraynalı bir papazın kızı olan Alexandra nasıl oldu da Hürrem Sultan'a dönüştü? Sultan Süleyman ile olan aşkının perde arkasında neler vardı? Ve neden tarihin en acımasız kadınlarından biri olarak anıldı? Hazırsanız onun büyüleyici ama bir o kadar da karmaşık hikayesinin tüm detaylarına dalıyoruz. Hürrem Sultan'ın asıl adı Alexandra Anastasia Lisowska idi. bin beş yüz yirmilerin başında Ukrayna'daki küçük kasabası Roh Rohatyn'da Tatarlar tarafından esir alındı ve Kırım Hanlığı aracılığıyla İstanbul'daki Osmanlı Sarayı'na satıldı. Saraya geldiğinde zekası ve neşeli tavırları nedeniyle ona Hürrem adı verildi. Hürrem sarayda sadece müzik, dans ve şiir gibi sanat dallarında değil, aynı zamanda Arapça, Farsça ve Osmanlıca gibi dillerde de eğitim aldı. Bu entelektüel birikimi onu diğer cariyelerden ayırarak Sultan Süleyman'ın dikkatini çekti ve kısa sürede onun en gözde hasekesi oldu. Hürrem Sultan'ın en büyük başarısı sadece cariye statüsünde kalmayıp Sultan Süleyman ile nikahlanmasıdır. Bu evlilik Osmanlı saray geleneğini kökünden değiştirmiştir. Bu evliliğin siyasi bir ittifaktan çok derin bir aşk ve sadakate dayanması daha az bilinen bir detaydır. Sultan Süleyman'ın Hürrem'e yazdığı şiirlerde onu mahbubum ve nazeninim gibi sevgi sözcükleriyle anması aralarındaki ilişkinin ne kadar derin olduğunu gösterir. Sultanın Hürrem'den sonra başka bir cariye ile ilgilenmemesi de bu aşkın ne kadar özel olduğunu kanıtlar niteliktedir. Hürrem Sultan'ın en büyük siyasi rakiplerinden biri Sultan Süleyman'ın en güvendiği sadrazamı Pargalı İbrahim Paşa'ydı. Pargalı Hürrem'i gücüne ortak olarak görüyordu ve aralarında büyük bir gerilim vardı. Pargalı'nın bin beş yüz otuz altıdaki idamı Hürrem'in saray içindeki konumunu daha da sağlamlaştırdı. Ancak Hürrem'in taht için en büyük endişesi sultanın en büyük ve tahtın doğal varisi olarak görülen oğlu Şehzade Mustafa'ydı. Hürrem kendi oğlu Şehzade Mehmet'i tahtın varisi yapmak istiyordu.